LEMAN SAM hanımefendiyi kınıyorum. Dibine kadar kınıyorum. LEMAN SAM hanımefendinin kullanmış olduğu soysuz Araplar cümlesinden inanılmaz derecede rahatsızım. Bu bir faşizmdir. Bu kafa tasçılıktır.
Bunu yumuşatı, yumuşatsan bile ırkçı bir davranıştır.
Çünkü, çünkü, çünkü her türlü ırkçı, bunun kabul edilebilir bir tarafı asla ve asla yok. Bu zihniyet Hitler zihniyetidir.
Yani bu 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 Kürtlere söyle, söylenen söylem gibi, başka bir mezhebe söylenen gibi.
Ya Kürdü bırak Seyhancığım. Seyhan Kürdü bırak ya.
Hayır hayır. Gene en yumuşat, en yumuşat.
Avrupa'ya gel abicim. Ya Avrupa'ya gel, Amerika'ya gel.
Aynı şeyi söylüyoruz seninle.
Amerika'da Türk yok mu?
Gene kavga etmeyelim, aynı şeyi söylüyoruz.
Amerika... Evet, evet ben de onu söylüyorum.
Burada zaten söylemde de bir ırkçı davranış biçimi var yani.
Kavga edecek bir şey yok.
Onun için yani burada bu ırkçı davranış zaten toplumları ayrıştırır. Çok yakın tarihte elli sene sonra e, insanların, bakın bu bayraklarınla ilgili dünya enternasyonel tek bir bayrak olacak. Sınırlar kalkacak, tek pasaport olacak vesaire.
Öyle konuşuluyor. Tek dünya devletinin kurulacağı konuşuluyor vesaire.
Tek dünya devleti olacak bir şeyde buradan Araplar üzerinde, yani Suriyelilerden nefret ederiz kardeşim, onlar bizim, aman neden geldiniz? İşte sekiz milyon oldu da öbür taraftan Erme, Ermeniler gelmesin, Azerbaycanlar gelmesin,
Ya onu düşünürüm. Bak hayır hayır. Seyhan çok özür dilerim. Sen devam
Seyhan niye öyle
bilmem ne gelmesin.
et. Seyhan, Seyhan.
söylüyorsun ya? Kusura bakma da ben de şu anda sana...
Aynı, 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 aynı tarz.
Bir cümle söyleyeceğim. Bir cümle. Seyhan. Fakat e, bu atılmış olan tweet mülteci sorunuyla alakalı bir tweet değildir. Bugün bu ülkede bıçaklama oluyor. Ya her gün Türkler Türk'ü bıçaklıyor.
Bak.
Bir dakika.
Aynı, aynı Lemansa ama burayı oku.
Kadına şiddeti. Ben bir şey söyleyeceğim. Bir...
Bak bayı al oku.
İşte benim dediğime daha önce buyurun LEMAN SAM daha önce yazmış, demiş ki e, hacca gitmem Araplar kazanmasın. İşte bu Araplar kazanmasın değil, Müslüman Müslüman düşmanlığıdır. Bunlar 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 işte Türklük adı altında İslam düşmanlığı yapmaktan başka bir gayesi yok. LEMAN Hanım geçmişte atmış olduğu tweetle, şimdi Seyhan'ın göstermiş olduğu tweetle bilinç altındaki İslam düşmanlığını zaten her fırsatta da dışa vurmuşsunuz.
Ya ben bir saniye, ben şöyle düşünüyorum.
Burada da dışa vuruyorsunuz.
Bence Leman'ın
Diyorsun Başak.
iki bin yirmi üç yılında Suriyelilerden en az, en az sekiz ile on iki tane milletvekili çıkacak.
Bunlar güzel şeyler mi ya? Bir dakika, bir dakika. Bu, bu,
Buraya yazıyorum.
Ben bunu hayır güzel
bir dakika Seyhan.
Yüzde iki, yüzde üç oy, oy potansiyeli demek
değil. Ben bunu haklı nasıl bulabilirim? Nasıl
Başak,
burası.
bir şey
Başak
bulabilirim bunu haklı?
söyleyeceğim.
sen burada az önceki görüntülere gel abi.
Seyhan, şimdi
Bir dakika, bir dakika.
Ve
tarih her yüzyılda
Hayır,
girsinler yani.
bir.
bir dakika ya.
Bana göre Suriyeliler de artık parlamentoda olmalı.
Ya bir dakika, bir dakika Seyhan bir dakika.
Size karşı. Diyorum ki ben Araplara bu kapıyı açarken iyi yaptık da açtık. Biz de bugün savaş ortasında kalsak biz de açılacak kapı isteriz. Yunanistan'ın o kapılarında dövüldükleri için o kadar ağlamıştım ki ben o insanların haline.
Aç bırakıldı, soğuk su atıldı üzerlerine.
Yunanistan kapı... Evet, dövüldü mü dövüldü. Almanya açmadı, öbürü açmadı, öbürü açmadı. Herkes kapısını kapat. Ben demiyorum ki niye aldık, alalım. Ama ben diyorum ki devlet yetkilileri onlara kapı açarken önce kapımıza gelenlere bir çadır şey kurulsaydı, konteynerlarsa.
Kuruluyor zaten, kuruluyor.
Hayır bak otobüslerle bir şey söyleyeceğim Nihat'cığım.
Hayır kuruldu. Kuruldu. Ya kuruldu hayatım.
Hepsini ama hayatım hepsini.
Hayatım bilmediğin için söylüyorum bunları önce...
Nihat'cığım hepsine kurulmadı.
Başak.
İlk başta bu yapıldı. Sonra
Başak hayır.
Şuradaki monitör nasıl?
kontrolünü kaybettiler.
Hayır.
Niye?
Kusura bakma.
Kontrole ihtiyaç yok
Başak.
Sen bak,
çünkü.
Başak.
monitör niye?
Ben
Başak öyle
sekiz
diyorum ki bu
yapılmaz.
milyon insan.
keşke bu insanlar,
Bakın dur ben size bir şey söyleyeyim.
Sen ülke nüfusunun yüzde onu artık,
müsaade edin ya ne olur, ben konuşayım, konuşmayacağım
Tamam.
ülke nüfusunun
bir daha çünkü.
Ya zaten konuşuyorsun konuşuyorsun
yüzde onu değil, yüzde
Ama
ondan sonra
on ikisi artık
konuşamıyorum.
konuşmuyorum diyor.
yabancı.
Hayır.